Allah'ım bütün mekanlardaki mücahit kullarına, muttaki kullarına yardım et ya Rabbi. Onların arasını birleştir kurban olduğum Mevlam. Kim ya Rabbi tağudu inkar edip mücahit kullarına senin ayetinde, Kur'an'ında bizlere lütfettiğin cihat ayetlerine karşılık mücahitleri ötekileştiriyor ve fi sebilillahı, cihadı ya Rabbi yok sayıyorsa o kullarını bildiğin gibi et ya Rabbel Alemin. Sana havale ediyoruz ya Rabbi. Allah'ım mücahit kullarının kalplerinin arasını birleştir ya Rabbi. Allah'ım bütün yeryüzündeki mekanlarda o Müslüman esirlerin bağlarını çöz ya Rabbi. Bacı kardeşlerimizin bağlarını çöz ya Rabbel Alemin. Allah'ım La ilahe illallah sancağını, rayesini yücelt, yükselt ya Rabbi. Şirk ve tağutlardan onların sancaklarını da alt üst et ya Rabbel Alemin. Sen dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım sana sığınır, sana yöneliriz ya Rabbel Alemin.